Tarafı, bir tarafı arkası da burada bak. Çok güzel projenin basamaklarına
Kalıcı konutlar e, kapsamında şu anda başlamış olduğumuz e, yirmi bin altı yüz konut söz konusu Maraş ilinde. E, hem Azerbaycan Caddesi, yani e, tabii daha sonra da Azerbaycan Mahallesi olacak alan, hem e, Maraş için ticari anlamda e, çok önem arz eden bir alan. Dolayısıyla bu alan aslında ilk başta yapılan ön etütler neticesinde e, yapılaşmaya kapalı bir alan haline getirildi. Ama tabii buranın e, yapılaşmaya e, kapanması durumunda Maraş'ın o ticari anlamda, e, tarihi şehir anlamda tamamen e, geri duruma düşeceği bir e, durum söz konusu olunca burada çok ayrıntılı etütlere, hatta devletimiz e, hiçbir masraftan kaçınmaksızın alınabilecek tüm tedbirleri almak suretiyle burada zemini e, iyileştirmek suretiyle burayı yeniden e, imara açtı. Burası Maraş için çok önemli bir yer. Burada yaklaşık iki bin üç yüz bağımsız bölüm olacak. E, tabii Azerbaycan Mahallesi olması hasabıyla Azerbaycanlı kardeşlerimizin e, burada e, yine o eski e, tarihi yaşatmak açısından bir e, talepleri olmuştu. Bine yakın bir bağımsız bölüm Azerbaycanlı kardeşlerimiz inşa edecekler. E, çalışmalara başladık. İnşallah bir, bir buçuk yıl içerisinde, ki biz o süreyi biraz daha da kısaltmayı düşünüyoruz zaten. E, bir yıl içerisinde tamamlayarak e, buradaki hak sahiplerine bu konutları vermiş olacağız. E, yedi yüze yakını konut, üç yüze yakını iş yeri. E, tabii alanın tamamında ise iki bin üç yüz. E, Azerbaycanlı e, tarafının yapacağı kısım binle sınırlı ama alanın tamamında iki bin üç yüz bağımsız bölüm var. TOKİ olarak da biz o taraflara aynı e, eş zamanlı olarak devam edeceğiz. Dolayısıyla toplam burada iki bin üç yüz bağımsızlık bölümlük bir proje ortaya çıkmış oldu. Yani tabii şimdi buranın zemin sınıfı Z F dediğimiz sınıf, yani en zayıf sınıf. E, dolayısıyla buranın e, güçlendirilip e, inşa yapılabilir en az Z D konumuna getirilmesi gereken şey, ama biz burada e, sınıfı daha da güçlendirmek maksadıyla e, yaklaşık on beş bin beş yüz adet kazık çakıyoruz ki her biri bunların e, blokların olduğu bölümlerde e, on beş metre, otoparkların olduğu bölümlerde, yani otoparkın altında bile kazık çakıyoruz. on e, metre olmak üzere toplam e, yüz doksan yedi kilometre kazık çakılacak. Yine bununla beraber işte jet grad yeri, gereken yerlerde uygulamalar yapılacak ya da e, Diğer yine zemin iyileştirilmesiyle ilgili ihtiyaç duyulan yerlerde de gene uygulamalar yapılacak. Devlet burada imkanlarını sonuna kadar vatandaşın lehine kullanacağı için e, vatandaşımızın maliyetler konusunda endişelenmesine gerek yok. Önemli olan bu konutları bir an önce bitirip vatandaşlarımızı o konutlara yerleştirmek.
Biz şərəf duyuruz ki, gəlib burada türk qardaşlarımıza kömək edirik. Yəni bu bizim üçün çox böyük bir şərəfdir. Və buranın gözəl bir alan olması, burada gözəl bir şəhərciyin yapılması, inşası və orada Azərbaycan tərəfindən, Azərbaycan Cumhurbaşqanı tərəfindən yüz milyon dollar ayrılmasını biz burada çox böyük bir e, e, şərəflə onun inşasına davam edəcəyik. Özü də çox qısa sürədə onu başlayacağız.